Arkadaşlar selam. Bugün JavaScript'te inheritance metodunun, inheritance yapısının, bir diğer adıyla miras kalıtım, nasıl çalıştığına biraz göz atacağız. Ben de öğreneceğim sizlerle beraber. Biraz öncesinde bir araştırma yaptım. <clears throat> Ee, ilk öncelikle yani neyden nasıl öğreneceğimizden biraz bahsedersem, bir tane e, e-ticaret, küçük ölçekli bir e-ticaret, basitçe bir e-ticaret sistemi yapacağız. İlk önce parent class'ımızı oluşturmak için bir product class'ı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu product class'ı bizim ee, parent class'ımız olacak. Buradan ürünlerimizi extend edeceğiz. Çok büyük bir şey yapmayacağız. Sadece e, alıştırma açısından şunu class'ını eklemeyi unutmuşum. E, şu şekilde mesela biz burada bir constructor oluşturarak neyi tanımlayacağız? Düşünüyorum. Yani önceden bir düşünüyorum. Diyorum ki bu product'ın nesi olabilir? Bu product'tan neler türeyebilir? Ee, kabaca bir product varsa benim, bu product'ım varsa bu neye sahiptir? Ee, bakıyorum. Diyorum ki bir name'i olur bunun. Yani bir, her bir product'ın bir ismi olur. Aynı zamanda bir fiyatı olur. Ya bu ikisi mesela şu anda bizim cebimizde dursun. Başka, ya şimdi ne yapacağız? Product'tan farklı bir product'a geçeceğiz, değil mi? Yani bu ne olabilir? Atıyorum elektronik. Elektronik olur, değil mi? Atıyorum işte e, cloth, clothes, clothing product diyelim biz ona. Clothing product diyebiliriz. Ee, başka ne, ne olabilir? Yani düşünüyorum. Atıyorum bu product değil de atıyorum farklı bir şey olabilir. Ee, hani food olabilir. Yani food şu an atıyorum yani food e, bir markete girdiğinizde yurt dışında bu rayon food olarak mı geçiyor bilmiyorum. Tamamen salladım şu an ama bir class mıdır? Class'tır şu an bizim projemizde. Bunun mesela bir name'i var dedik, değil mi? Bir de price'ı var dedik. Main olarak bizim name'imize price'ımız var. Biz constructor'ı niye oluşturuyoruz arkadaşlar? Bu class yapısında ilk ayağa kalkacak şeyler olan, property'ler olan name ve price. Yani bunu biz nerede çağırsak çağıralım, bu constructor metodu sayesinde name ve price'a biz e, artık bir e, referans göstermiş oluyoruz. Nasıl gösteriyoruz? İşte this name diyoruz. Bu name'e gitsin. Şu this diyoruz, price diyoruz. İşte bu price'a gitsin.
Atıyorum bir de product'ın bir meto- metodu olsun. Show details diye bir metodu olsun. Bu show details'ı birazdan aşağıda daha e, anlamlı bir şekilde kullanacağız. Bu show details bize ne veriyor arkadaşlar? Bir tane log versin. Bu logda ne desin? Atıyorum. Ürün desin, this is a, this is a ne desin? İşte şurada bir dollar sign'ı bulalım. Evet. This is a ürünün ismi. This, this nokta name diyelim. Tabii bunu vermeyeceğiz burada. Bunu şunu vereceğiz. Şunu da şuradan iki tırnak yaptığımız zaman da bu dollar sign'ını atamıyoruz. This nokta name diyoruz. This is a bilmem ne e, and diyeceğiz. And e, its price is, ben İngilizce dersi vermiyorum tabi. Ben burada bir JavaScript öğrenmeye çalışıyoruz hep beraber. This price is işte dollar dollar sign var ama bunun başına da bir dollar sign atarsak gerçekten oradaki dollar sembolünü sembolünü görmüş olacağız. Biz burada bir metot tanımladık. Yani basic bir metot tanımladık. Bize ne veriyor? İşte this name'den bize bu buradan oluşan bir objenin name'ini verecek. Ve price'ını verecek. Şimdi geldik diğer class'a. Evet. Ne dedik? Electronic. Buna da electronic product diyebiliriz. Electronic product. Product. Yani atıyorum bir projenin içerisinde bunu yapıyorsak e, nasıl yapabiliriz? E, bu arada extends metoduyla biz e, bir class'ı inherit edebiliyoruz. Yani bunu mesela ben neden ilk önce electronic product'ı işte product'ta yazmadım da yani burayı electronic product, aşağıya product yaz. Şunu düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bir metot var. Araştırdığımda şunu buldum. Yani bu extends keyword'ünü görmeyin. Burada bir anlamına bunun yazmadığını düşün ve onun yerine is is a is a yani bu bu kelimeyi onun arasına koyun. Electronic product is a product. Doğru mu? Doğru. O zaman siz bunu extend edebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kullanarak extend etmek istediğimiz class'ın nasıl yapılandırabileceğimizi biraz olsun daha kolaylaştırıyor diye düşünüyorum ben. Burada tabi bir constructor daha oluşturuyoruz ama bizim işte name'imiz name'imiz price'ımız nereden gelecek arkadaşlar? Tabii ki de bizim ebeveyn class'ımızdan gelecek. Buna ekstra olarak ne ekleyelim? Brand ekleyelim.
Bunu biz nasıl çağırıyorduk arkadaşlar? Super super keyword'üyle biz buraya name gireceğiz. Buraya da price gireceğiz. Price. Super, super keyword'ünü bilmeyenler için arkadaşlar, siz bir class'tan bir şey, yani extend ettiğiniz bir class varsa, bir şeyi extend ettiğiniz bir class varsa siz buraya tekrar bir name price e, property'si giremezsiniz. Bu size reference error verir. Çünkü product'ta biz name ve price'ı tanımladık zaten. Hani bunu super keyword ile buradan alıyoruz. Ee, ve ekstra olarak da this nokta brand'imiz var. Bu da brand olarak şunu şunu şöyle bir virgül koymayalım buraya. Noktalı virgül koyalım. Evet. Burada da bir metot tanımlayalım. Show details diyelim. Şimdi show details dedik. Bu buraya özel bir fonksiyon aynı zamanda ama aynı zamanda da değil. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine super keyword'ümüzle, super keyword burada ne yapacak? Gidecek. Yukarıdaki fonksiyonu tetikleyecek arkadaşlar. Şurayı tetikleyecek. Şuradaki show details. Super nokta show details. Biz de buraya ekstra olarak ne diyelim? Ee, yine ters tırnağımızı atalım. Ee, ne diyelim? Brand işte işte dollar sign bilmem ne this nokta the brand diyelim. Mesela brandimizi burada basalım. Evet. Ve farklı bir class oluşturup yine devam edelim. Ee, clothing product diyelim. Ee, extend extend. Mesela bu neden e, electronic product'ı extend etmiyor? E çünkü bunun yani bunu buradan etmek manasız. Yani clothing product is a electronic product mı? Değil. Yani buradaki yazımda bir hata oluşur. Yani proje ileride büyüdüğü zaman e, hani bunu extend ettiğimiz e, yerlere dikkat etmemiz lazım. Yani normalde bu tabii ki de illaki buradan türetmemiz gerekmiyor ama bunların arasında, arasında bir bağlantı olmadığı için buradan e, bir şey extend etmemiz şu anda mantıksız oluyor. Yine product class'ından bir extension, extend, extend işlemi yaptık. Ee, burada da mesela ne diyeceğiz? Yine aynı şekilde constructor'ımızı kuruyoruz. Name diyoruz, price diyoruz. Ve burada da bir size diyelim. Yani kıyafetin nesi olur? Size olur en basitinden. Ve super keyword ile name diyoruz. Yine price diyoruz. Gidiyoruz, yukarıdan alıyoruz. Super keyword'ümüzü product'taki name ve price'ı çekiyoruz. Ve e, this nokta this nokta da size'ı diyoruz ve size'ımızı giriyoruz. Ya da size. Evet.
De, bunun da yine aynı şekilde niye metot tanımlayalım. Show details diyelim. Buradaki yine yine metodumuz yukarıdaki super nokta show details'ı bize extend etsin. Gitsin burayı log, logo'nun bassın ve bizim logomuzu da bassın. Buraya özel olan logomuzu da bassın. Ne bassın? Atıyorum. Yazamadım. <clears throat> Evet. İşte ne desin? Size desin. Size'ı bunun işte şöyle olsun. This nokta size. Bunu da geliştirebilirsiniz. Ben sadece bir örnek olması açısından bir şeyler anlatmaya çalıştım burada. Daha da genişletilebilir, daha profesyonel şeylere de tabii ki uygulanabilir. Ee, bir objemizi oluşturalım. Atıyorum const diyelim. Bir laptop kategorisinde bir şey oluşturalım. New diyerek objemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Electronic Product'tan bu türüyor. Bunun bir ismi var. İşte MacBook Air diyelim. M üç diyelim. Ve bunun fiyatı fiyatı iki bin T L, iki bin dolar olsun atıyorum. Şu anda hiç fiyatını bilmiyorum. Sallamak da istemiyorum ama ortalama bir fiyat verdiğimi düşünüyorum sanki. Ee, MacBook Air M üç dedik ve brand'e de ne oluyor zaten? Apple. Apple oluyor. <clears throat> Şimdi burada beklediğimiz şey ne? Electronic Product, e, bir altına şey yapalım, pardon. Electronic, e, biz bu laptop'un da show details'ını bize vermesini isteyelim. Beklediğimiz şey ne? Buradaki show details electronic product'ın show details'ını çalıştırırken super nokta show details'e girip bize ilk önce bunu vermesi, sonra da bizim brandimizi basmasını istiyoruz. Evet. Unuttuğumuz bir şey yoksa bir çalıştırmaya çalışalım. İlk önce bir save edelim. Ve node diyerek laptop, e, laptop değil tabii ki, e, node e-trade system J S diyerek, evet, beklediğimiz şeyi bize verdi. This is a MacBook Air M üç and its price is two thousand dollars demiş bize. E, evet. Yani mesela farklı bir şey oluşturalım. Const diyelim. E, t-shirt diyelim yani. Atıyorum. T-shirt çok basic bir şey oldu ama olsun. Clothing product'tan türeyen bir t-shirt bu. Bunun işte e, polo e, t-shirt olsun. Name'i işte fiyatı on olsun, on dolar olsun ve bunun işte e, neyi, size'ı da M olsun, medium olsun. Biz bunun işte t-shirt'ün show details metodunu çalıştırdığımız zaman bakalım bize ne veriyor.
Evet. Bir error verdi. The t-shirt show details. Evet, şurada şunu unutmuşuz. Tekrar bir çalışmayı deneyelim. Evet. This is a polo t-shirt and its price is ten dollars demiş ve size'ı M demiş. Yani burada çok basitçe özetlediğimiz şey aslında eee, bu super keyword'ünün nasıl çalıştığı ve bu e, kalıtım denen inheritance sistemin nasıl çalıştığı. Bunu daha tabi derinlerine inebiliriz her zaman. E, ama basitçe bu şekilde o, e, göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.